Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Kafa Topu iki oynayacağız. Arkadaşlar ben Sultan aldım. Bakın Sultan. Bakın Sultan. Esasında şu var. Gizemli Ninja. Ne Sultan mı? Artık benim sultanım var. Sultanım var. Yeah. Haydi maça başlayalım. Tamam be. Haydi başlıyoruz. Bakalım kim gelecek. Tipe bak.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Evet, arkadaşlar ben yeni gözlükler aldım.
Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek.
Bakın.
Süper gücü arkasına aldı. Güçler olmadan şimdi ne yapacak?
Aldım.
Kaleci kalesine geçti.
Kaleci aldım kendime.
Klon geldi. Ters yön.
Bir de sana
İyi vurursa gol olur. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş. Ters yön özel gücü basıldı.
ben bunu olamadım. <laughs>
Üstten gol peşin. Gol, gol, top filere.
Arkadaşlar ben de sultan var.
Oyuncu buz kesti.
Anam kır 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 kır.
Ortada buz muz kalmadı. Ceza sahasına kafayla attı.
Ortada bu bu kalmadı böyle.
Gol, gol kafayla. Tam doksana taktı.
Sana gol.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
Arkadaşlar bir kere rekor kırdı. Ne, ne kadar gol attım sen, siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Şansını üst taraftan deniyor. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Golü üstten arıyor.
yirmi iki gol attım. yirmi iki gol.
Hakem sarı kart gösterdi.
yirmi iki gol attım. yirmi iki gol.
Maçta şimdi son kırk beş saniye. Fark çok az. Top buz kesti.
Ortada bu bu. O bende de vardı ama gitti.
Aklın dolu bir vuruş.
Ya. Ya atmayın diyor.
Mağlup oyuncu erken pes etti. Pes etti ve sahayı terk etti.
Tamam beyler. Ezik, ezik, ezik. Ezik. Arkadaşlar bugün efsane paket geldi. Efsane paket açtım. Arkadaşlar sonunda şu istediğim şey çıktı. Bu bu bu. Şu kuyruk var ya, o çıktı. Arkadaşlar ben bir göz bu çık gözlüklerden bu var. Gö bu var. Bir de bu var. Bu da sıra, sıradan, bu efsanevi. Evet, şunu takalım da havalı olalım be. Zaten bu da çok büyük. Yani başlayalım arkadaşlar. <laughs> Şurada tik var.
Rafik bulunuyorum ben. <laughs>
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Zorlu doksan saniye başladı. Süper güçle erken gol atıp çok hızlı bir gol.
Al sana özel.
Güçleri geçici olarak engelledi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Son kaleci kullanıldı.
Ben de kaleci oldum, kaleci.
Ters yön özel gücü geldi. Güzel şut.
Memo.
Ters yön gol getirdi.
Memo. <laughs> Arkadaşlar Memo gelmiş.
Gol, gol, gol.
Allah
Sürekli doksanı görüyor. Top ağlarla buluştu.
da.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direkten döndü. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. Maç şimdi iki iki. Kafa vuruşu geldi. Olmadı. Topu çekişme had safhada.
Atmayın diyorum artık. Videodayım yani.
Direkt. Örümcek ağlarını temizledi. Şansını üst taraftan deniyor.
Mono.
Ve top ağlarda.
Mono da.
İyi vurursa gol olur. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Allah seni al.
Fark bir.
Altay.
Bakalım beraber.
Altay ne ala?
İşte gol.
Ay kafanı kıracağım ha.
İşte gol. Bu fark kapanabilir. Gol, gol, gol.
Yani telefon böyle olsun.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Bunu artık atmayacağım.
Direkte gol oldu gol.
Atmayacağım ya.
Direği salladı ve golünü taktı. Top ağlarda ve gol. Üstten gol peşinde. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Lütfen bekleyin. Ve abi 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 bir şey yap. Yes arkadaşlar.
Mükemmel bir gol.
Gol atarsam ben kazanıyorum.
Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol.
Şimdi kafanı kıracağım ya Memo, bu ne?
Havadan vurdu. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Ben sekiz olursam
Sürekli doksanı görüyor. İyi kurtardı.
ne bileyim yani. sekiz olursam şimdi.
Son saniyelerde bir gole üç puan gelebilir. Aman Allah'ım, gole bakın. Rakibini şaşırtabilecek mi? Maçta son beş saniye.
Hay.
Bir kafa ve gol.
Adam dokuz oldu, biz hala.
Şansını üst tarafta, maç sona erdi.
Ne oldu ya? Ne oldu? Sultanım benim. Pis. Puh. Tamamdır ya.
Üç tane kaldı. Üç tane de şimdi alamam. Kostüm bageti. Açın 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 açın. Hmm. Neyse bakalım. Efsane paket açtım. Ne güzel şeyler çıktı. Ben sekiz tane kaldı. Önümüzde kostüm paket açtım bari. Abi çok az kaldı. Şundan otuz tane de şundan açayım. Neler açtım neler. Ne şey çıkarttık. Üç tane kaldı. Üç. Ne karakter çıkarttım. Yeah. Seviye iki oldu. Geç be. Bakalım neler varmış. Mistik Panda. Arkadaşlar bu Paiso var ya, Paiso. yüz tane istiyor. Bunu nasıl alabileceğim ki ben? Bunu alamam ki. Vallahi böyle zın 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 zın. Hmm. Hmm. Dem, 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 dem. Neler var neler. Güzel şeyler olmuş aslında. Lan Sultan yok mu bende? Sultan.
Bunların iki tane sultan var. Bir bu sultan var. Aynı. Ah, oyun gitti. Kafa, kafam gitti gitti. Kafa gitti. <laughs> İki tane ne geldi? On elmas mı? Tamam. Takımdan ne geldi yere? Aa, gelin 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 gençler gelin ya. Gelin be. Gelin gelin evet gelin gelin. Bu ezik zaten. Bu ezik. Bir ezik. Ula gelin la deliler. <laughs> Kafa gitti. Hala nasıl gelip böyle oynayabileceğim mi acaba ki? Abi birazcık zor ama böyle oynamak. Oradan şuradan şuradan böyle oradan oho. Nasıl oynayacağımı hiç bilmiyorum.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Abi ben buradan yapacağım bir de.
Top alev aldı. Top neredeyse tribünlere gitti.
Ben ayarlardan çık ben bir maçtan çıkayım.
Ağları deldi.
Bir ayar yapacağım. E gene ne? Burası da ayarlardan. Abi şöyle uh, uh gözümüz rahatladı be. Gel gelin gelin al, alın size yazma. Aha ha ha alın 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 alın. Alın size bunlar. Allah Allah. <laughs> Marketten bakayım neler var. Bunu aslında alabilirdik ama param elmasım yok. Para nereden çıktı ya? Allah Allah. Üç günmüş. Bu sefer almayacağım. Ne aldık ya? Ben ya. İki elmas, iki elmas. Altı elmas oldu. <laughs> Benim bir elmasım kaldı. Bu ne lan? Seviye altı çakal. Ne alaka? Ne alaka yani? <laughs> Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Burada benim var ya. Burada da var. <laughs> Bunlar hmm, değişik bu benimki. Benimkinin ki bir kitap bir şey göremeyeceğiz şimdi. Benimki böyle benimki son hali aynı. Ne alakaydı çünkü bu. Allah'ım deli deli oyunlar yapıyorlar ya. Ben onların kafasına bayılırdım, onlar sanki ne? Ne? Bu ne? Bu ne? İyi, bir şey değil mi? Sadece bakıyorum. Onlarla o kadar elmas mı var? Mega paket beş tane. Ay, güzel şeyler var ya. Güzel güzel. Abi ne güzel şeyler var ya. Oha. Zaten bizde var. Üç günlük. Ne kötü şeyler. Hmm. Arkadaşlar geldim geri. Hmm. Başlayalım. Bu ezikmiş. He.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Arkadaşlar bir tane kutu açtım efsane.
Ve maç ilk tercih büyük kale. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor. Klon kaleci top bomba patladı ve bayıldı. Yok artık sayın seyirciler. Klon kaleci gol yedi. Top yanıyor. İşte bu kadar. Rakibinin süper güçlerini engelledi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Şansını kafayla denedi. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Aman Allah'ım, top nerede? Kendi kalesini yokluyor.
Top yok.
Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor.
Zıplayan
Harika kurtardı.
Top buradaydı.
Golü üstten arıyor. Ters yön.
Al sana ters diyor.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Arkadaşlar bay bay.